Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya da
Bu akşam haftanın en önemli maçı olan Trabzonspor Galatasaray maçını tepki videosuyla sizlerleyim.
olan
Bir kez daha hatırlatma olsun diye söylüyorum.
dördüncü
yüz bin aboneye bir hafta içinde ulaşırsak ligin son haftasında Galatasaray Başakşehir mücadelesinde Rams Park'ta olacağım.
son kontrol yardımcı Fernando Muslera
Sizlerden rica ediyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan Almanya'da bulunan Biricik Aslan Cimbom abime sevgi ve selamlar olsun.
ilk düdüğünü çaldı mücadele.
Hüseyin Karadan abime buradan Eskişehir'e kadar sevgi ve selamlar olsun.
Başlıyor izleyin.
Antep'te bulunan Biricik güzel abim Gaddar abime sevgi ve selamlar olsun. Ve Çağatay Şahin abime Cani Gönül'den sevgi ve selamlar olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Maç başladı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Let's go.
Muhammed Can bıraktı Batagov. Mendy. Mendy ekstra etrafına döndü.
Süpersin. Aşağı ver.
Mendy Galatasaray yarı alanın ortasında. Sol kanadı Mustafa'ya.
Çok güzel. Aç.
Mustafa rakibin üzerine gitti Mustafa. Uzaktan
Ve Mustafa mı? Takır Mustafa.
Mustafa Eskihellaç vuruşu.
Ya kardeşim, ben bir yıldır burada bağırıyorum.
Fernando Muslera kurtardı. İlk ciddi
Muslera'ya uzaktan denemeyin. Ulan yakından atamıyorsunuz, uzaktan deniyorsunuz ya. Hele bir git önce bir yakından dene.
Fernando Muslera.
Saçmalığa bak, Muslera'ya bak, maşallah maşallah. otuz yedi yaşında refleksleri benden daha kuvvetli maşallah abicim.
Sağ hareketli.
Maşallah.
Atiba işaretini verdi.
Hadi abicim.
Orta geliyor. Kale sahasına doğru arka tarafa. Gabriel Sara'nın kontrolü top oyun alanının dışında.
Neyse maçın başı, hadi Trabzon.
Dakika. Fernando Muslera maçın hakeminin yanında.
Önce ligde sonra kupada bir sürpriz yaparsanız mükemmel olur.
Verme geldi Muslera. Atiba yanında konuşuyor.
Yani rica ediyorum. Zaten bunlar şampiyon olacak kesin. Ama yenilişlerini bir göreyim bari, en azından kurban olayım, bu şekilde mutlu olalım.
Etrafında bir şeyler söyledi.
Bu şekilde kendimizi biraz avutuyoruz.
Oyuncu hareketlendi.
Birazcık moral motivasyonumuz yükseliyor. Rica ediyorum. Güzel bir mücadele, gayretle alın bu maçı. Hadi abicim rica ediyorum ya.
Muslera. Şalay'ın bulunduğu noktaya. Şalay top.
Oha!
Şalay ceza sahasına girmek hazırlığında. Şalay girdi.
Attı.
Pasını verdi. Barış vuruşu.
Süper uzaklaştır.
Barış Alper Yılmaz boşa savunma.
Oh Barış.
Trabzon.
Barış Mıdıtakırı en iyi şutun bu olur inşallah.
Uğurcan Çakır.
Abicim yani Trabzonspor ceza sahasını altı pası tamamen boş bırakmış.
Galatasaray'ın başına döndü. Barış Alper Yılmaz.
Rica ediyorum tutun orayı. Yok, eline çarpmamış. Penaltı yok abicim. Alakası yok. Temiz pozisyon.
Uğurcan.
Şalay'la kaldırmış. Yani adam öyle bir şekilde göğüs indirdi ki göğüs indirerek çalım attı adam resmen.
Davinson Sanchez.
Vücut çalımı dediğimiz olay. Şalay'la kaldırmış. Ben boşuna abicim üç bacaklı Galatasaray demiyorum.
Okay.
Gelen kaldırıyor.
Edin Muhammed Can pasını verdi ama
Galatasaray mı deplasmanda, Trabzon mu deplasmanda belli değil.
Enes üzerine gitti.
Muslera bak orta sahaya gelmiş.
Davinson Sanchez'in pası.
Utanma, git ilk golü sen at, utanma. Utanma.
Şalay hareketli.
Osimhen'i tut.
Şalay yerden gönderdi içeriye.
Ya mı Tekiro?
Döndü orada.
Ya üç bacaklı dur dur. Bir dur.
Lan maçın başı ya.
Victor Osimhen.
Dört sefer Galatasaray gelmiş.
Şalay zor pozisyonda kontrol etti.
Osimhen'e bak, Osimhen'e.
Uğurcan uzandı.
Şalay orada pası atıyor.
Okan öne takip ediyor.
Osimhen yetişemeyeceğini anlayınca üçüncü bacağını hemen koydu, topu aldı önüne, şut çekiyor. Abicim bu adamın üçüncü bacağı var.
Abdülkerim.
Al size ispatı ya.
Kafayla indiren orada Arif. Mendy. Sol kanada.
Git.
Hareketli. Edin Visca. Visca.
Vay Vişam, tekrar Vişam.
Yunus Akgün.
Yani dikkat ettiniz mi bilmiyorum.
Şalay. Barış Alper.
Trabzonspor'un forveti kaç yere topla buluştu bir hesap yapın.
Tekrar Yunus.
Bir de Muslera kaç yere topla bulunmuş hesap yapın.
Şalay sağ top oynadı. Gabriel Sara.
E gerçekten Muslera utanmasa gidip kaleye kadar da gol atacak.
Gabriel Sara. Abdülkerim'den Dokunuş Lemina.
Ulan Galatasaray'ın kalecisi bile rakip takımın forvetinden daha çok topla buluşuyor.
Lemina gösteriyor kendisini.
Sabahtan beri tek kale oynuyorlar, sadece gol yok. Ya Trabzonspor bir hareketten kardeşim rica ediyorum ya.
Bir kez daha Şalay.
Bırakma bak. Bak araya kaçıyor, bırakma.
Yunus Emre Şalay hareketli. Şimdi Yunus. Yunus Akgün. Gabriel Sara.
Aha. Süpersin, uzaklaştır çık.
Muhammed Can koştu. Torreira'ya çalım Mendy. Mendy.
Ya abi Trabzonspor kontra yapmayı da bilmiyor.
Sağ kanada Malheiro. İsmail Jakobs karşısında.
Yani Trabzonspor gerçekten kontra da yapamıyor abicim.
Malheiro. Malheiro.
Tam bu sene çok kötüsünüz abicim.
İsabetli bir pas gönderemedi.
Yani size rica ediyorum artık hani bir maçı kazanmak istiyorsanız birazcık mücadele.
Oyun alanını terk etmedi, gitti.
Yine Muslera.
Köşe vuruşu.
Yine Muslera, yine Muslera. Ben anlamıyorum ne var sende kardeşim.
Trabzon'da sevgili seyirciler. Kapalı Park'ta üçte birlik bölümü geride bırakıldı.
Adam stoper gibi, ön libero gibi sürekli kale dışında her yerde.
dokuzuncu dakika.
Ve buna rağmen gol yemiyor adam.
Golsüz eşitlik devam ediyor. Sezonun son derbi mücadelesinde. Barış Alper.
Hele bak. Dizilişlere dikkat ediyorum da. Oo, bak bak dizilişlere bak. Trabzonspor top Galatasaray'a geçtiğinde altı defans yapıyor.
Davinson Sanchez.
Of. Yani bırakma abicim.
Sanchez'in pası. Yine Şalay hareketlendi.
Şu anda sahadaki formasyonlarda Trabzonspor top rakipteyken dört iki üç bire dönüyor.
Kafa mücadelesi. Şalay. Köşe vuruşlarında kıran kırana bir mücadele.
Top bir anda altılı defansa dönüyor. Ben bir şey anlamadım abicim. Trabzonspor sadece defans yapmaya çıkmış herhalde.
Kale vuruşu Uğurcan Çakır.
Galatasaray'da Allah razı olsun otuz birinci dakika hala gol atmamış.
Şalay
Şükürler olsun. İnşallah bu performansı devam ettirirsiniz de gol atamazsınız daha fazla. Özellikle Osimhen atmasın. Rica ediyorum. Yine biri sakatlandı. Yine. Hele bakayım. Aa yok tamam, ipini düzeltiyormuş.
Uğurcan Çakır kullanacak kale vuruşunu. Bakalım Gabriel Muhammed Can.
Süpersin. Ver. Vermiyor ki kardeşim. Vermiyor ki.
Edin Visca yanında. Şimdi Visca. Muhammed Can.
Lundstram'dan çalım.
Aşağı boş.
Uzak mesafe. Lundstram yerden pasını verdi. Bir arka arkaya Muslera.
Gol! Ay! Gol! Oh!
Muslera.
Ne?
yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Fernando Muslera.
Ay senin ben!
Kalesinde devleşiyor arka arkaya Muslera. Önce Visca, sonra Mendy.
Lan oğlum sen!
Şu ana kadar yaşanan en önemli gol şansı.
Lan sen nasıl otuz yedi yaşında oluyorsun lan?
Mendy'nin pası. Danilo Sikan. Danilo Sikan ceza sahasına yapıyor ortayı.
Lan!
İsmail Jakobs.
Lan ya ben bunun otuz yedi yaşında olduğuna inanmıyorum abicim. Benim nevrim döndü ulan, bu ne lan?
Alper.
Ulan boş kaleyi nasıl kurtardın?
Ortaya çalım attı. Sol kanattan geliyor Galatasaray. Barış. Lemina.
otuz yedinci dakika.
Önemli bir gol şansı. otuz sekizinci dakikada Trabzonspor gole yaklaştı.
otuz yedi yaşında kaleci otuz yedilik bir kurtarış yapıyor.
Torreira.
Ve Muslera mı? Tekrar Muslera. He.
Barış Alper.
Devam et, bir şey yok.
Arif dokundu. Mendy. Mendy'nin pası.
Çok güzel.
Hiç hareketlendi.
Git.
Muslera kaleyi terk etti.
Faul. Faul.
Maçın hakemi koşu etti.
Faul.
Ceza sahasının dışında.
Çok güzel.
Sarı kart çıktı.
Bir dakika. Penaltı var mı bakacağım bir saniye.
Sarı kart.
Hadi penaltı olsun. Hadi kurban olayım. Hadi abicim.
kırk dördüncü dakika.
Pozisyona bakmam lazım bir saniye abicim. Pozisyona bakmam lazım.
Edin Visca yerde.
Bakmam lazım. Bir göster abi.
Sağlık ekibi geldi.
Hadi hadi hadi.
İşte
Barış burada faul yok abicim. Kendi bırakmışsın biraz. Kendi bırakmışsın. Faul yok abicim.
Barış'ın yerde kaldığı pozisyonda Mendy pasını verdi Visca'ya. Visca hareketlendi.
Offside.
Ceza sahasına doğru.
Hay senin ben ağzına sıçayım offside.
Muslera'nın müdahalesi. Maçın hakemi
Faul net faul abi, net faul. Muslera'nın ayağı şuraya da geliyor. Faul net abi. Offside var, yanlış değilsem.
ekranlardan ekranlarınızda.
Bir gördüm açı offside abi. Bir emin olmam lazım. Yani bir pozisyonu bir gösterseniz abi ya. Bir emin olacağım. Offside var mı yok mu? Offside var gibi.
Çok kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Emin değilim. Görmem lazım bir daha. Bir daha görmem lazım abi. Barış Alper kendini biraz rahat bırakmış abicim. Barış'ın pozisyonunda faul yok abicim.
kırk beşinci dakika.
Bir daha bakıyorum.
İşte Barış.
Yok abicim, alakası yok. Faulle alakası yok. Alakası yok abicim. Burası devam kararı doğru.
Burada kaybetti, yerde kaldı. Oyun devam etti.
Bakalım bir. Burada da penaltı yok. Pozisyon dışarıdayken geliyor ama
Fernando Muslera, Visca yerde kaldı.
bir de şöyle söyleyeyim. Pozisyonda yani penaltı olabilmesi için topun yani ayağının çizgide olması yeterli sayılıyor.
Sarı kart çıktı. Fernando Muslera'ya.
Yani çizgi ceza sahası içerisine dahil edildiği için ayak çizgiye basıldığı andan itibaren faul olursa penaltı olur.
Edin Visca hareketli.
Ama ayak henüz havadayken darbeyi almış zaten. Yani buna penaltı vermez ki dışarıda.
Şimdi ayağa kalktı.
Muslera içeride, Visca dışarıda.
Burada
Ortada zaten müdahale oluyor.
Visca ile ilgili
Kaldı ki pozisyonda offside var gibi.
işareti.
Emin değilim, bakmam lazım. Ya offside var gibi. Bu arada VAR'la görüşüyor hakem şu anda.
İletişim halinde Atilla Karaoğlan.
Merak ediyorum, bakacağım. Yani pozisyon penaltı olsa bile yani offside'ı çok merak ettim ben.
Yanında. Varda pozisyonu izlemeye gidiyor Atilla Karaoğlan.
Bakalım bir abicim. Galiba penaltı için gidiyor. Bir emin olmam lazım abicim.
Atilla Karaoğlan şimdi
Emin olmam lazım abicim.
pozisyonu izlemeye gidiyor.
Ayağı havada, penaltı ile alakası yok.
Ceza sahası içi bir dışında mı?
Burada penaltı yok abicim. Daha bir offside'ı niye göstermiyorsunuz kardeşim? Bir offside'ı bir gösterin.
İletişim halinde.
Benim gördüğüm açıdan offside var abicim. Bir gösterin, bir emin olayım.
Atilla Karaoğlan
Bakayım be abicim. Burada ya abicim buna penaltı verilmez abicim.
Türkiye Futbol Federasyonu V A R odasıyla iletişim halinde.
Offside. Offside. La Vişça, senin o ayağını sana geçireyim ben. He? Offside. Ne karar verecek onu merak ediyorum. Muslera bu arada ceza sahası yayda beklemiş.
Pozisyonu izledi.
Penaltı mı verecek?
Atilla Karaoğlan
Alakası yok. Offside vermesi lazım.
Varda izledim dedi.
Helal olsun. Offside doğru karar abi. Doğru karar. Bravo. Doğru karar abi. Vallahi offside doğru karar.
Bir pas çıkardı. Torreira. Lemina. Barış Alper. Osimhen. Torreira. Barış Alper.
Oha ya, bırakma.
Torreira yerde. Barış Alper ceza sahasına yirmi altında.
Yunus boş abi, tutun onu, tut.
Pasını verdi içeriye.
Ağzına sıçayım.
Bir vuruş dışarıya.
Oh! Oh!
Yunus dışarı yaptı.
En iyi şutun bu olur inşallah Yunus. Müddet tekrar Yunus.
İkinci yarının hemen başı.
Oh!
Galatasaray'ın maç boyu
Yüzde yüz gol şansıydı yemin ediyorum.
İkinci yarının hemen başında.
Hadi Trabzonspor, değerlendirin bunları, sizden rica ediyorum bak.
İşte Torreira
Galatasaray'ın bunları kaçırması değerlendirmeniz gerekiyor. Hadi Trabzon.
yapmış olduğu pas sonrasında maçın hakemi devam ettirdi. Barış ayak dışında.
Abi bir şey söyleyeyim mi abicim?
Yunus Adıgel'den bir pas çıkardı.
Net kaçırmış ha, net.
Yunus Akgün'ün vuruşu yakın mesafeden dışarıya.
Net abi.
Şalay yanında. Sara topun başında. Gabriel Sara kale sahası içine doğru. Kafa Uğurcan'dan Uğurcan.
Bırakma. Süper Uğurcan. Süper.
elli beşinci dakika.
Mete Abdülkerim.
Abdülkerim'in kafa vuruşu Uğurcan.
Abi süper.
İkinci yarıda Galatasaray atakları.
Galatasaray ikinci yarıda tabii ikinci yarı başlarından beri hur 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 gür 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 saldırmaya başladı.
Kafa vuruşu.
Şu dakikaya kadar golü bulmamaları da mucize zaten.
Arka arkaya iki
Rekor kırıyorlar.
Gabriel Sara.
Kılıç Sara mıdır teşekkür o Sara.
Sağlı sollu köşe vuruşları. Sara yaptı ortayı. Yine içeriye.
Uzaklaştır abi.
Var. Roland Sallai. Gabriel Sara.
Bırakma. Git üstüne.
Roland Sallai.
İzleme, git.
Sallai. Lemina.
Bak orası bomboş. Galatasaray çok kötü ablukaya almış. Oha ya abi.
İsmail Jakobs.
Oha, harbiden oha lan. Yani gerçekten Galatasaray çok kötü ablukaya almış ya.
Akgün'ün yanında yanan meşaleler.
Ulan hücredeki mahkuma yapılmayacak bir muamele yapıyorsunuz ya.
Trabzon'da. Torreira. Davinson Sanchez.
Eşek!
Yunus Akgün. Osimhen. Osimhen topu aldı döndü. Victor Osimhen pasını verdi.
Osimhen'e bak anasını satayım. Beş kişi tutmaya çalışıyor, baş edemiyor.
Barış'a yerden Yusuf. Savunma dikkatli.
Sen insan değilsin abi, ben söylüyorum. Ben boşuna konuşmuyorum abicim.
Mustafa. Arif. Top oyun alanının dışında.
Ya abi Trabzonspor bak. Bak abicim anlıyorum. Evet karşıda gerçekten insan dışı bir varlık var.
Muhammed Can.
Gerçekten. Çık.
Sol kanattan geliyor Trabzonspor. Daha bir kanat hareketlendi.
Ver. Boş. Ya erken ver ya.
Bir dakika bekledi. Ters tarafa. Mehmet koştu.
Git.
Şimdi Pedro Malheiro. Pedro Malheiro çaprazda.
Aç.
Pedro.
Açacağın ortaya sokayım. He?
Fernando Muslera. Yine mücadele hareketlendi.
Yok abi.
Yine tempo var. Yaptı kale sahasına. Bir kafa. Direkt.
Bırakma.
Barış Alper vuruyor. Savunmadan dışarıya.
Abi ya bir sakin artık, yeter ama sakin ya.
Galatasaray'ın gole yaklaştığı an.
Ya yeter kardeşim, kaçıncı korner ya? Ya bu kaçıncı korner Allah aşkına?
İkinci yarıda Trabzonspor ikinci yarıda Galatasaray direğe böyle takıldı. Lemina'nın vuruşu. Direkten döndü.
Yeter abicim ya.
Barış Alper ve savunmadan dışarıya.
Trabzonspor'da haliyle neye uğradığını şaşırdı.
İkinci yarıda
Sabahtan beri abicim gur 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 gur.
Gabriel bir ortada yine içeriye bir kafa.
Ya hadi siktir git. Yeter. Ama harbiden sokarım ha. Yeter. Yeter.
Attı golünü. Abdülkerim.
Ya yeter arkadaşım ya.
Dakika. Trabzon deplasmanında Galatasaray
Ulan gol atana kadar korner kullandı bu takım ya.
Abdülkerim Bardakçı duran top organizasyonu mükemmel bir vurdu.
Abdülkerim'i de takırım. Hareketlere bak.
Bitirdi. Abdülkerim
Hareketlere
top ağlarında Galatasaray bir sıfır önde.
Yeter. Yeter. Kardeşim ikinci yarı başladığından beri bütün Galatasaraylı futbolcular hepsi yek, dosi hep beraber gur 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 ha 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 Kuzey Keri yeter ya, harbiden yeter ya.
Golün sevincini işte böyle yaşıyor. Galatasaraylı futbolcular Abdülkerim geldi. Gol farklı farklı açılardan.
Adamlar kornerden gol atana kadar on tane korner kullandı ya.
Duran top golü atan takım.
Ben boşuna sinirlenmiyorum kardeşim. Yeter ya. Bir yenilin artık arkadaşım, yenilin ya. Zaten şampiyonluğu garantilediniz. Moral motivasyonunuz bozulmuyor mu hiç? Vallahi billahi ya.
Batagov. Uğurcan.
Hala bastırıyorlar.
Mendy.
Hala bastırıyorlar.
Lemina.
Ulan ne doyumsuz bir takımsınız arkadaşım.
Barış hareketlendi. Batagov'da Barış koştu.
Ne doyumsuz bir takımsın sen ya.
Uğurcan Çakır.
Yani artık gol. Artık Trabzonspor'u yırttılar ha.
Pedro Malheiro.
Artık yırttılar.
Lemina. Faul.
Yırttılar artık, artık attılar artık. Artık olmuyor ha.
Yine karar verdi.
İlk konuşmayı unuttuk anasını satayım konuşmayı.
Çakır Trabzonspor.
Psikolojimizi bozdunuz kardeşim, yeter ya.
Lemina.
Ben bilmiyorum sana ne oluyor kardeşim. Ben bilmiyorum sana ne oluyor. Galatasaray gol atınca sen niye açılıyorsun? Açılma!
Döndü.
Açılma!
Trabzon Muslera'ya.
Açılma! Açılma!
Dakika altmış dokuz.
Açılma, sen niye açılıyorsun anasını satayım?
Kariyerinde Trabzonspor'a sağ kanada Yunus Akgün. Barış topu istedi. Yunus yerden pasını verdi. Morata hareketlendi.
Bırakma!
Morata kale sahasına.
Süpersin, uzaklaştır!
Morata gol. Barış Alper sekti.
Bırakma abicim.
Lemina. Lundstram, Lemina pası ceza sahası dışarıya Lundstram kurtardı.
Bırakma, aferin vur! Arkadaşım yeminle artık bir yorulun ya.
Galatasaray baskısı. İsmail Jakobs.
Lan abicim spiker bey sen centilmensin, baskı diyorsun da kusura bakma bu tecavüz abicim.
Osimhen pası verdi. Barış geçti. Barış
Yani bu kadar atağa çıkıp bu kadar pozisyon üretmek normal değil abicim.
Sol kanada.
İkinci yarı Galatasaray gerçekten manyak oynuyor ya. Gerçekten ikinci yarıda baş, başka oynuyor Galatasaray ya. Ulan ne güzel ilk yarı oyun oynamadınız, huzurluyduk ya.
João Moreira pasını verdi İsmail Jakobs. Arena'nın pası.
Yine ayna bak.
Morata.
Sürekli Galatasaray orta sahadan topu alıyor.
Sol kanada Barış'a.
üç kişide dört kişide kontraya çıkıyor.
Barış Alper Yılmaz.
Sürekli abicim.
Barış Alper Yılmaz.
Sabahtan beri ikinci yarıda bunu görüyorum.
Alvaro Morata.
Hele bak.
Şalay top istedi. Morata. Şimdi Şalay.
Bırakma abi.
Arif karşısında Şalay yaptı.
Osimhen attırma.
Osimhen dışarı yaptı.
Osimhen teşekkür ediyorum. Rica ediyorum her zaman böyle ol, seni göndersinler inşallah.
birinci dakika.
Rica ediyorum.
Orta alanlar dakikadır iki takım adına da konuşmak gerekirse hızlı geçirmeye başlandı.
Rica ediyorum. Hızlı geçirmeye başladılar vallahi spiker bey, yanlış anlama kardeşim.
Barış Alper Yılmaz gösterildi.
Hızlı geçirmeye başladılar. İkinci yarıdaki istatistiklere bakın. Galatasaray kesinlikle bir rekor kırmıştır her zamanki gibi. Her maç bir rekor kırıyorlar. Bu akşamki rekorları da gol dakikasına kadar golü bulamamaları.
Eren Elmalı.
Maşallah rekora bak. Rekora bak maşallah.
Nwakaeme'nin pası.
Vur!
Ceza sahası dışında.
Senin ayağına sokayım ben.
Topu Eren girdi araya.
Puh!
Eren Elmalı. Sol kanatta İsmail Jakobs var. Eren.
Aa, saldırdılar. Aa, yine geldiler.
Eren.
Yine geldiler abi.
Eren pası verdi kontrolü, Eren içeriye baktı. Eren şimdi ortası.
Yine geldiler.
Ceza sahası Osimhen bıraktı arka tarafa. Yunus top aldı. Top aldı.
Ayağını koy araya.
Yunus bekledi. Yunus'un pası. Bir
Ya abi defol ya. Ya abi sen atma var ya. Ya sen atma var ya. Ya abi yeter ya.
dakika.
Hastalardın sonradan girip gol atıyor ya.
Çıkarıyor. seksen dördüncü dakika. Alvaro Morata.
Ya abi ama harbiden yani bokunu çıkarıyorsunuz ya.
Galatasaray şampiyonluğa adım adım değil, koşa koşa gidiyor.
Vallahi zıplaya zıplaya gidiyor. Zıplaya zıplaya. Zıplaya zıplaya. Hele bak anasını satayım.
İşte Trabzon'da Galatasaray taraftarı Eren ortasını yaptı.
Ordu gibisiniz. Ne bu ne lan? Heh.
Yunus topu aldı, bekledi.
Hele bak Allah aşkına bak ya.
Morata'ya çıkardı. Morata çok
Morata oyuna sonradan girerek yaptığı skor katkısı bizim kazma balon En-Nesyri'den daha fazla.
Uğurcan Çakır'ın müdahalesi yeterli olmadı Galatasaray.
Topu da öyle bir yere çakmış perişan, kral da gelse kurtaramayacak.
Trabzon'da farkı ikiye çıkarıyor.
Gitti abi.
Trabzonspor yedek kulübesinin bir itirazı var.
Bir umuttu belki berabere biterdi, gitti. Yok. Yine hevesimiz artık burada değil başka tarafımızda kalmaya başladı.
Dördüncü hakemi Polak orada
Yok ben boşta üç bacaklı Galatasaray demiyorum ama normal değiller değilim.
yedek kulübesiyle konuşurken oyun hareketlendi.
Bu takım normal bir takım değil abicim. Değil ulan.
seksen beşinci dakika.
Adamlar göğe deplasmana gelmiş. Orayı deplasmana çeviriyor. Kadıköy'e geliyorlar, deplasmana çeviriyorlar. Her yeri bunlar kendi evleri sanıyorlar anasını. Ben bir şey anlamıyorum ki.
Alvaro Morata
Ulan nasıl bir takımsınız siz ya?
Süper Lig'deki son üç golünü de oradan girip attı.
Hay insan bir yerden sonra sıkılır. Bunlar sıkılmıyor da.
Batagov.
Hele, hele bak Abdülkerim'e bak Abdülkerim'e. Sanki dört sıfır yeniliyor. Sanki dört sıfır yeniliyor. Hadi hadi nereye?
Morata Nwakaeme. Zubkov. Zubkov. Muhammed Can.
Rica ediyorum, zahmet olacak da atar mısın bir tane?
Kalenin ortası. Ceza sahasına Danilo Atilla.
Zahmet olacak.
Fernando Muslera.
Zahmet olacak. Hıymir tecikro Muslera. He. Bu arada Muslera demişken hakemin ilk yarıdaki hatalı bir kararı var.
seksen altıncı dakika. Orada kenarda hazırlıklar devam görüyorum.
Offside pozisyonunda Muslera'ya göstermiş olduğu kartı iptal etmesi gerekiyordu.
Frankowski'yi görüyorum.
O da yazık oldu. Boş yere. Yani belki iptal etmiş bilmiyorum da.
Okan Buruk müdahaleler yapacak birazdan.
Biz görmedik. En azından ben kaçırdıysam bilmiyorum.
İsmail Jakobs.
Yani o sarı kartın iptal edilmesi gerekiyordu.
Abdülkerim.
Hadi şu beş dakika bitsin de nefes alalım hadi. Hadi bu akşam da ırzımıza geçsiniz hadi. Trabzon'un sahasında Trabzon'u yırttılar resmen.
İsmail Jakobs.
İkinci yarı Galatasaray bildiğin üçüncü bacağını omuzlarına kaldırıp bir sağa bir sola. Goller de iki tane zaten.
Abdülkerim. Artı dört. Mendy.
doksan artı dört.
Muhammed Can.
Galatasaray taraftarının sesine bakın, sesine.
Mendy. Pedro Malheiro.
Galatasaray taraftarı arkadaşım ben bilmiyorum sizde ne var. Ben bilmiyorum sizde ne var kardeşim. Sahada takımını, dışarıda siz.
Morata.
Siz nasıl bir şeysiniz kardeşim ya?
Serbest vuruş Atilla Karaoğlan.
Sese bak anasını satayım. Trabzonspor'un sahasındaki Trabzonspor normalde ses ekolu olarak çok yüksek bir ses çıkartır.
Sarı kart gösterdi. Atilla Karaoğlan.
Biz Galatasaray taraftarının sesini duyuyoruz.
Muhammed Can.
Nedir kardeşim ya? Taraftarından ayrı çekiyoruz.
Malheiro hareketlendi. Pedro Malheiro ortasını ceza sahasına.
Takımından ayrı çekiyoruz. Futbolcusundan ayrı çekiyoruz.
Notumu alıyorum. Sarı kartı gösterdi.
Yönetiminden ayrı çekiyoruz. Hepsi kaldırmış üçüncü bacağını toplu halde kullanınca aha böyle her sene şampiyon oluyorlar. Daha hadi bitir sen de. Kunek. Hele bak. Hakeme bak.
Serbest vuruş kullanıldı.
Ya Rabbil Alemin sabır ya Rabbi, tövbe estağfurullah ya Rabbil Alemin estağfurullah.
Nwakaeme. Zubkov. Zubkov'un pası.
E, at at beraberlik golü olacak aferin.
Lundstram.
Aha beraberlik geldi aferin.
Lundstram geliyor. Davinson Sanchez'den döndü. Atilla Karaoğlan son
Şükürler olsun tecavüz bu akşam da bitmiş bulunmakta.
Eyvallah Trabzonspor, kusura bakma kardeşim, sen ilk yarıda iyiydin.
Trabzon'da üç puan Galatasaray'ın. Trabzonspor sıfır, Galatasaray iki.
İkinci yarıda seni gerçekten yırtarak artık atmak zorunda kaldılar.
Şampiyonluk yolunda
Atamayanı atarlar. Ben Galatasaray'ı bir kez daha tebrik ve takdir ediyorum.
zorlu deplasmanda üç puanı Galatasaray'ın oluyor.
Şampiyonunuz gerçekten hayırlı olsun, helal olsun. Yemin ederim helal olsun abicim. Özellikle ikinci yarıda gerçekten çok mükemmel bir Galatasaray vardı kardeşim.
Sevgili futbol severler, Trabzon'da ikinci yarıda bulduğu gollerle Galatasaray Bordo Mavilileri bir sıfır mağlup ediyor.
Yani adamlar ben istiyorum dedi. İlk yarıda da Galatasaray kötüydü. Kupa maçından dolayı kafa kafaya götürmeye çalıştı.
altmış altıncı dakika Abdülkerim Bardakçı.
Baktı yok. Adamlar rehaveti hemen bir köşeye bırakıp ciddiyeti koruyup aldılar.
seksen dördüncü dakika Alvaro Morata.
Helal olsun abicim. Helal olsun abicim. Başarı böyle gelir.
Morata
Sahada icraat yapacaksın kardeşim. Oynayacaksın. Rakibini de yeneceksin. Gerektiğinde hakemi de yeneceksin. Aynen bu şekilde. Ondan sonra şampiyonu gelmezse istediğini eleştir kardeşim.
bir önceki pozisyonda faul o pozisyonda neden ertelenmedi?
Tebrik ediyorum. Helal olsun kardeşim.
Topa yükseldi ve Karaoğlan da sarı kartını gösterdi.
Allah'a emanet olun. yüz bin abone için lütfen rica ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Trabzon'da Galatasaray Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını tekrar sekize çıkarıyor.
Son hafta Rams Park'ta olacağız. yüz bin abone olursak. Allah'a emanet, görüşürüz.